Peki ben şeyi de merak ediyorum. Bir yas evine doğdum ne demek? Burayı merak ettim.
Ha.
Çünkü biraz önce de konuşmanda dedin yani benim zaten genlerimde bu vardı meselesi.
Hımm.
Ne bu yas evi?
Yani ikame çocukluk meselesi aslında. Yani öyle bir kayıp var ailemizde. Bir kayıp üzerine dünyaya gelen bir çocuğum ben. Yani bir kayıptan sonra dünyaya gelen bir çocuğum.
Tamam.
O yüzden aslında annemle babamın, ablamın, eee, bir yasına denk gelen bir çocukluk süreci gibi oldu. Yani kaybettikleri bir çocuk.
A, sen o yüzden bütün ortamlar mutlu olsun istiyorsun ve herkes mutlu olsun. Çünkü annenleri de mutlu etmek için doğdun.
Aynen öyle. Tabii, çünkü yani ne olduğunu anlamadım. İşte tam olarak az önce konuştuğumuz Bu ne oluyor bu arada? Benim terapi seansımdayız bu arada galiba gerçekten.
Pardon, ben bazen ay hemen konuyu değiştirebilirim.
İmdat! Bu programın bu programın böyle bir tarafı olduğunu biliyordum ya. Neyse.
Eyvah, vallahi hemen değiştirebilirim konuyu.
Yok, yok. Eee, yo, yani, eee, şey işte o, emm, eee, o ne olduğunu bilmediğim bir duygu vardı orada. Karanlık bir duygu işte. Hani sen açıklamışsın ya, bana tam olarak açıklanamıyordu çünkü çok küçüktüm.
Evet. Evet.
Sadece, eee, aşık olduğum annemi böyle mutlu etmeye çalışma makinesi gibi bir şey oldum tabii, eee, ve babamı da tabii, ablamı da elimden geldiğince.
Aşk.
Eee, ama sonra bu çok küçük yaşta öğrendiğin ve aslında insanların ancak böyle yaparsan seni hayatlarında tutarlar gibi düşündüğü bir şey oldu.
Kabul ederler. Hımm.
Tabii başka bir sürü özel bi- bir sürü detaylar da var ama böyle olduğu için de mutluyum. Çünkü bu da beni bugünkü ben yaptı ve yani her şeyle ilgili gayet mutluyum yani. Hiç o o taraflarda didikleyip de, eee, hâlâ acısını çektiğim bir şey yok ama çok uzun bir didikleme sürecindeyim tabii yıllardır, eee, terapimde.
Ah. Ben de yirmi yedi yaşından beri terapi alı görüyorum ama bu yani anne babaların yaptığı bir şeymiş gibi de görünmesin bence.
Aynen, evet. Hiç öyle değil, evet.
Herkesin hikâyesinde var bir şeyler. Yani anlatılmayan, e z- öyle derdi.
Aynen öyle.
Recall Healing eğitimi almıştım ben Gilbert'ten. Eee, sırrı olmayan aile yoktur derdi.
Hı hı.
Ama o sırlar zaten senin mizacını oluşturuyor. Sana açıklanmayan o sırlar.
Tam olarak öyle. Evet.
Ve sen hayat boyu eğer o sırlar sana hiç söylenmediyse o terapilerle o sırrın peşinden gidiyorsun.
Evet, aynen öyle, evet.
Ve bulduğun gün böyle oluyorsun. Ya bunu bana baştan söyleseydiniz ya ben de ona göre yani bir bakardım diyorsun.
<chuckles> Yani, evet. Bir de o zaman da bir yas duygusu geliyor. Çünkü bu sefer de kaybettiğin çocukluk ya da oralarda başka şeylerle oyalanırken boş boş gezdiğin hâlini böyle kucağında taşımaya başlıyorsun.
Evet.
Yani, "Ay, bu çok yazık buna." filan gibi ama
Evet. Ama orada da çok güzel bir şifalanma var biliyor musun?
Evet, hem öyle hem de mağdur psikolojisinden hiç hoşlanmıyorum ben.
Keyifli. Evet.
Çünkü zaten yani nasıl yaşadığımız ortada hepimizin. Eee, yani çok büyük sıkıntılar var her an, her yerde, eee, ve buralarda da çok yani. O yüzden de, eee, mağdur olmak çok kolay yani mağdur kalmak da çok kolay. Eee, ama o benim aileden galiba öğrendiğim bir şey, mağduriyete böyle sarılmamak. Yani, ımm, evet, o iyi bir şey bence.
Güzel bir şey o.
Eee, çünkü tabii ki mağdur olduğum o duyguyu anlıyorum. Beni mağdur eden şeyin beni seç benim seçtiğim bir şey olmadığını anlıyorum. Bazı noktalarda kurban olduğumu filan da anlıyorum tabii, eee, herkes kadar.
Ama yani ömür boyu öyle kalamam ki yani.
Evet, acıları evet kabul etmek güzel de onlara yaslanarak yaşamak çok acımasız bir şey oluyor çoğunlukla.
Evet, b bazıları öyledir çünkü. Evet. Ama tabii ki herkesin gücü ve kapasitesi kapsamında söylüyorum. Ya bazıları hayat boyu bir şeyi taşımak zorunda da değil yani. Ben bundan çıkmak zorunda değilim diyebilir bazıları da. Yani o şeyi de hani kimsenin mağduriyetini küçümseyen ya da atıyorum bunun yolu budur gibi bir yerden de söylemiyorum ama yani insanların meraksızlığına çok şaşırıyorum öyle noktalarda.
Evet.
Nasıl her yerine bakmazsın?
Evet.
Yani çok garip. Bir şeyi olduğu gibi kabullenmek yani çok zor geliyor bana.
Evet.
Ben yapamam.
Ben de. Yani konuşmak lazım her şeyi ve bir bakmak lazım.
Evet. Evet, bence de.
Boşa yaşanmış bir hayat. Pandemide yaptığınız şeye ben böyle aa de, diyorlar ki bir yayın var, aman Allah'ım falan. Ne var ya yayın falan. Aa, bir bak.
Senin uy- uyku saatinle çelişen bir saatti o eminim.
Evet, gene de bir arasına deresine katılmışlığım oldu bir iki saniye.
Evet, geldin. Evet. Çok zaten zaten birkaç saniyeliğine insanlar gelebiliyor.
Yani yer bulabildim sonunda.
<chuckles> Bartu çünkü kaba bir biçimde insanları yayından attığı için ama
Bartu Küçükçağlayan'a buradan sevgilerimizi yollayalım. Gerçekten muhteşem bir insan ama bu ülkede bir ikiliyi yan yana getir ve program yaptır deseler ben ikinizi asla getirmezdim.
<chuckles> Evet. Ne alaka bir ikili gerçekten çok saçma.
Ne alaka?
Doğru. Ya biz, emm biz onunla, eee, bir süreç geçirmiştik pandemiden hemen önce.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Onun bir yazdığı bir işle ilgili buluşup duruyorduk sürekli.
Tamam.
Hani üzerine konuşuyorduk, ediyorduk. Bir yandan da arkadaşlığımızın böyle prime dönemindeydik. Tam böyle yeni yükseliş dönemi ve böyle buluşup buluş Aynen Kadıköy, ııı, kafelerinde, eee, muhabbet ediyorduk yani saçma sapan ve, eee, tabii ki her şey hakkında konuşuluyor tahmin edersin ki ve, eee, bu çocukta, eee, bazı bilgilerin eksik olduğunu ben fark ettim.
Hu hu! En güzel zamanlar. Hiç şaşırmam.
<chuckles> Hem sektörel hem de, eee, yani bilgi dağarcığı anlamında çöp bilgisi çok az vardı. Ben çöp bilgi biraz yığdım. Biraz da işi hakkında konuştuk ettik filan.
Bravo.
Evet, sonra pandemide de canlı yayın açalım filan falan diyor bana. Sonra ben dedim ki ya niye canlı yayın açalım? Ben istemedim uzun bir süre. Yani ne yapacağız, gerileceğiz falan.
Ha, istemedin mi?
Sonra benim tabii ki kodumu bildiği için şey dedi, eee, ya hani bu yayın açıp işte canlı yayında garip garip şeyler yapan insanlarla dalga geçeriz falan diyor. Bu pandemide herkes yayın açıp böyle yok işte tiyatro oyunları canlandırmalar, yani büyük büyük şeyler oluyordu açıkçası.
Peki ben şu an deli gibi ne arıyorum? Canlı yayının ismini. Mücbir sebeple aman be.
Mücbir sebepler, evet.
Bende de bazen böyle şey oluyor, neydi programın adı ne?
<chuckles> Çok saçma bir ismi var ama yani haklısın.
Mücbir sebepler ama asla aklımda tutamayayım diye yaptığınız bu ismi tutamadım.
Sadece hukukçuların aşina olduğu bir terim gerçekten.
Teşekkürler. Evet.
Böyle sözleşmelerin en ücra köşesinde yazan, ııı, t- tabir.
Peki yayını açtınız. İlk yayını hatırlıyorsun herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı. İlk yayını açtık ve yani s- ya gülüyoruz deli gibi. Yani saçma sapan şeyler okuyoruz, eğleniyoruz. Twitter'a giriyoruz filan böyle garip garip şeyler okuyoruz filan.
Tamam.
Sonra yani kapattık yayını. Ben dedim ki bir daha yapmayacağız herhâlde böyle bir şey. O da yo yarın yine aynı sa- yani hangi saatte, eee, buradayız filan gibi şeyler söylüyor o karışık cümleleriyle.
Tamam.
Ertesi gün yine açtık. Sonra yine açtık ve orada bir kitle oluşmaya başladı. Bir de bizim eşimiz dostumuz da yani garip garip tipler olduğu için aşağıda yani
Garip tipler dediği de en sevdiğiniz isimler ve şu anda alanlarında çok başarılı olan isimler, garip tipler.
Aynen öyle. Evet, biraz garip yani herkesin Büyük ve tuhaf personalar işte.
Teşekkür
Ben hâlâ öyle bir yerden bakıyorum belli ki.
Tamam. Peki.
Eee, onlar da gelince yani üç beş bin kişi izliyordu o yayınları ilk başta. Sonra, "A, bu insanlar ne yapıyor burada?" diye böyle gittikçe yayılan bir, eee, iş oldu. Sonra da yüz binlerce insanın aynı anda canlı yayında bulunduğu ve bir şeyler yazdığı, eee, ve işte markaların koşa koşa geldiği çünkü yani pandemide hiçbir şey yoktu.
Bütün markaların görünmek istediği.
Diziler yok, hiç yani markaların girebileceği bir yayın yoktu, bir şey yoktu.
Evet.
O yüzden tabii gözleri parladı. Eee, çok iyi oldu tabii bizim için de.
Evet, evet, uzaktan da öyle görünüyordu.
<chuckles> Ne hoş oldu.
Çok eğlenceli görünüyordunuz.
Çünkü markalar yani reklamcılık konusunda da tuhaf şeyler yapmaya başladık.
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü
Reklam sektörü böyle reklam görmedi hayatında. Ben yani en son böyle birkaç yayın hatırlıyorum.
<chuckles> Muhtemelen. Evet, muhtemelen.
Yani, e, elinizdeki ürünlerle değişik yerlerde ben ay yok artık falan diye baktım ama
Evet, gerçek Bartu'nun bir klozet kostümü giydiği bir gün vardı mesela.
şimdi demeyeyim dedim onu.
Ben de hadi diyeyim, lanet olsun.
Çok teşekkürler. Zaten tam olarak aklımdaki şey buydu.
<chuckles>
Teşekkürler.
Çok tuhaftı gerçekten.
Evet.
Yani çok da eğlendik çünkü insanların gözüne soka soka reklam yapmak, yani insanlar bir şey reklamı bekliyordu.
Çok.
İşte, ne yapacaklar bakalım bugün filan gibi. Yani o kadar tuhaftı ki ve çok eğleniyorduk tabii ki hep birlikte.
Evet.
Bir de herkesin psikolojisinin çok bozuk olduğu bir dönemdi. Benim de Bartu'nun da dâhil.
Evet.
Ya, ben bayağı böyle, "Ha, bu şekilde hep birlikte ölüyoruz yani." filan gibi düşünüyordum aslında.
Pandemi hepimize öyle bir şey yaşattı gerçekten.
Evet. O yüzden de biraz zaten şimdi bazen bazı şeylere, kesitlere filan bakıyorum. Böyle şeyim, "A, ne kadar fütursuz ve rahat." Yani yarın yokmuş gibi konuşuyorum gerçekten. Çok rahattım yani hiç beni mesela birin ya yüz binlerce insanın izlediğini hissettiğimde yani ben öyle bir lal olur giderim yani. Hiç öyle bir şey yokmuş gibi. Yani ben Bartu'yla FaceTime yapıyorum, karşılıklı konuşuyoruz gibi hissediyorum.
Gibi.
Bartu bana sürekli diyordu ki "Bak burada üç stat dolusu insan var." filan diye bana anlatmaya çalışıyordu. Ben de bilmem ben nasıl ki statlar, ben hiç gitmedim maça filan böyleyim yani çok kötü. Çok garipti, evet, çok eğlenceliydi.
Peki özlüyor musunuz ve yapmayı düşünüyor musunuz böyle bir şey tekrar?
Yani oradaki duyguyu filan özlüyoruz tabii arada, yani çok eğleniyorduk hep birlikte ama, eee, yani biraz da karanlık bir dönem olduğu için bir daha yani, eee, Allah korusun bu dev bir felaket olması gerekiyor bir daha öyle bir şey yapmamız için yine.
Değil mi? Evet. Yok olmasın tabii ama yani bu, e, formatı, bu iyi gelen hali ve bu evet gözüne gözüne ama müthiş yaratıcılıkla yapılan reklamları falan.
Olmasın, evet.
Hani bunu devam ettireceğiniz mecralar var ya hala, öyle bir şey hiç düşünmediniz mi?
Evet ama sündürmek de istemedik işte. Böyle, hani, böyle bunu ya pandemiye özel bir şeydi o ve gerçekten, eee, kötü bir ruh hâlini besleyen iyi bir bir eğlenceli ya da en azından bir şey olsun istedik.
Ha. Doğru.
E, sonra insanlar normal hayatına döndü, seçenekleri çoğaldı.
Doğru söylüyorsun.
Eee, o yüzden de gerek kalmadı yani bize. Ama o o kotayı doldurmak güzel. Sadece insanların yolda gelip "Bütün pandemim sizinle iyi geçti." gibi cümleleri böyle şey ay, aslında bu iyi bir cümle mi emin değilim yani.
İyi, iyi, iyi.
Evet.
Çünkü gerçekten pandemi ünlüsü ama sonuçta onu devam ettirebiliyorsun ya, o anlık bir ün değil.
Pandemi ünlüsü olmak iyi bir şey mi emin değilim. Evet.
Çünkü senin öyle bir altyapın ve kapasiten var aslında.
Evet.
Ve iyi ki de oldu ki Seni kitleler tanıdı.
Teşekkür ederim.
Bence çok önemli çünkü e, ne iş yapıyorsun Melikşah?
Ya, teşekkür ederim.
<chuckles> Çok merak ediyorlar.
Bilmem. Ya ya, o kadar güzel özetledin ki çok güzel yani. Bence de öyle. Ya, üstelik bu devirde ne iş yap yani insanların i insanlara iş baskısı yapılması çok bana aşırı boomer geliyor öncelikle.
Ben de.
Yani arkadaşlar siz slash, eee, generation denilen, yani sizin hepinizin milyonlarca mesleği var zaten.
Ben de aynı fikirdeyim.
Biz sizden öyle Z kuşağından falan öğrendim ben zaten bir insanın bin bin tane işi olduğunu. Eee, onların bile soruyor olması çok garip geliyor bana da.
Bende de öyle.
Yani ben ben ne iş yaptığımı bilmiyorum. Yani bir bir net bir işle tanımlamıyorum kendimi ama hep yazar, yani çoğunlukla ya yazı üzerine şeyler yap yaptım. Yani illa i boğazıma yapışacaklarsa yazar olduğumu söyleyebilirim. Yani yazı yazma üzerine şeyler yaptım hep. Sinema yazarlığı yaptım, senaristlik yaptım ya da işte hâlâ benzer şeyler yapıyorum.
Evet.
Yani yazma üzerine bir şey ama ya daha çok artık konuşmaya geçti o iş.